Evet, hayırlı cuma gecelerimiz olsun arkadaşlar. Hepinize hayırlı cuma gecelerimiz olsun inşallah. Evet, 5 Aralık arkadaşlar 2024 Perşembe akşamı cuma gecemiz. ECMF'nin güncellemeleriyle karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bayağı güzel bir güncelleme geldi. İnşallah böyle gelir arkadaşlar. Evvelallah Sibirya soğuklar göründü bir anda arkadaşlar. Bir anda gerçekten bu cuma değil bir dahaki cuma arkadaşlar. Yani bir hafta sonra ciddi bir soğuk görünüyor ve kar görünüyor. Evet, Sibirya'dan kopan bir soğuk dalga görünüyor arkadaşlar. Gerçekten çok heyecanlandım valla bu görüntüyü görünce. Yani inşallah böyle arkadaşlar Allah'tan böyle bir sistem alırız. Gerçekten görüyorsunuz. İşte yaklaşıyor arkadaşlar. Efsane geliyor. İstanbul'a ve birçok şehrimize arkadaşlar yoğun kar gösteriyor. Poyraz ile birlikte arkadaşlar tipi şeklinde kar ihtimali var. Evet, o zamana kadar arkadaşlar yoğun bir şekilde yağışlar Akdeniz'den görülüyor. Güney ve batı bölgeler için daha çok bu yağışlı sistemler görünüyor. Özel arkadaşlar gök gürültülü yağışlar görülebilir. Marmara, Ege ve Batı Akdeniz için iç kesimlerde de ara sıra yayılan yağışlar görülüyor. Kuvvetli lodos ve gök gürültülü yağışlar bekleniyor arkadaşlar. İşte bu enerji boşalmalardan arkadaşlar resmen enerji boşalımı hemen ardından önümüzdeki çarşamba, perşembeden itibaren arkadaşlar ilk başta batıdan bir sistem, ardından kuvvetli kar yağışı ve tipi şeklinde kar yağışı bekleniyor arkadaşlar. İstanbul'da da karla karışık yağmur kar yağışı görülüyor. Evet, durumlar böyle arkadaşlar. Çok güzel bir güncelleme inşallah. Hemen heyecanla bunu aktarayım. İnşallah böyle gelişmeler devam eder arkadaşlar. ECMF biliyorsunuz güzel bir tahmin yapan bir modeldir. İnşallah bunun tahmini gerçekleşebilir arkadaşlar ve güzel bir kar yağışı alırız. Evet, önümüzdeki hafta çarşambadan itibaren karlı sistem ihtimali var Sibirya üzerinden arkadaşlar. İnşallah gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Hepinize hayırlı akşamlar dilerim arkadaşlar. Hayırlı cumalar, hoşça kalın.